O zayıflama çayları belki de sevgili Belgin, ömrünün baharında giden sevgili Belgin, ünlülerin zayıflama çaylarını içiyorum, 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 içiyorum diye paylaşıyorlar ve çok yüksek para
Olmaz tabii. Ay evet. Evet.
Aynen etkileniyorlar.
kazanıyorlar. Belki ondan etkilendi.
Etkileniyor.
Bu arada şunu da söyleyelim sevgili izleyiciler, kanmayın. Neden biliyor musunuz? Dünyanın parasını kazanıyorlar Instagram'da. Bu çayı içiyorum, bir haftada 5 kilo veriyorum ama çayı içmiyorlar, biliyor musunuz?
Para karşılığında söylüyorlar.
Hop çöpe. Hayır, içmiyorlar hayatım.
Aynen. Yüksek paralarda.
İçmediklerini Gülşen'le gayet iyi biliyoruz. İçmeyin gözü.
İçmiyorlar. Ya bu kadar
Doktora sorun.
Bir dakika, bu arada telefon hattımızda Doktor Gürkan Kubilay var.
takıntıya gerek yok bence.
Hemen ona soralım.
Hı.
Gerçekten böyle bitki çayları ölüm mü saçıyor Gürkan Bey? Hocam
Önce günaydın, kolay gelsin.
teşekkür ederiz.
Programımız da hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Bakın burada asıl suçlu kim biliyor musunuz? Lidyalılar. Bir de Napolyon. Dünya tarihine baktığınız zaman parayı ilk bulan kim? Lidyalılar. Milattan önce 5. ya da 7. yüzyıl falan öyle hatırlıyorum ben. Arkasından da Napolyon para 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 demiş. Ben son konuşmalarınızın son anına da yetiştim. Siz de ondan bahsetmeye başladınız yani parayla ilgili kısımdan. Hanımlar bir şey söyleyeyim size. Amerika'da bir yılda bu zayıflama sektörü kaç para kazanıyor biliyor musunuz? 100 milyar dolar. Şimdi birçok insan 100 milyar doların ne olduğunu anlamayabilir. Onu anlatayım, 100 milyar dolar ne demek onu söyleyeyim. Türkiye özellikle turizmde çok gelişen bir ülke ve biz gerçekten devlet olarak, ülke olarak iyi para kazanıyoruz. Çok iyi para kazanıyoruz turizmde. 2014 yılı turizm geliri bu ülkenin 34 milyar dolar. Şimdi ne demek istedim biliyor musunuz? Düşünün, koskoca Türkiye gibi turizmin yıldızı bir ülkenin bir yılda turizmden kazandığı paranın 3 katını sadece Amerika'da zayıflama sektörü harcıyor. Anlaştık mı bir kere? Anladık mı bir kere? Bu işin
Evet evet.
Evet.
altında nelerin oldu? Yani bir kere bu işin altında ticaret olduğu müddetçe siz daha böyle haberleri tırnak içinde ve üzülerek maalesef vermeye çok devam edersiniz. Biz de üzüle üzüle seyrederiz. Niye bozuluyorum? Ya yolda yürürken bazen görüyorum artık kuaförlerin üstünde bile zayıflama yazıyor ya. Bu kadar
Evet.
Leblebi gibi satıyorlar hocam.
kolay mıdır bu?
Leblebi gibi.
Katılıyor. Ve küçük yaştaki kızlar daha çok kullanıyor.
Bu kadar kolay mıdır? Ben 30 yıllık hekimim. Müge daha iyi bilir.
Evet.
Sizinle daha az karşı karşıya geldik.
Evet.
Evet.
Bunun 20-22 senesini sırf zayıflamaya verdim, öğrenmeye verdim.
Evet.
İç hastalıkları uzmanıyım ben.
Evet. Evet.
Dahiliyenin üstüne bunu öğrendim. Ve her gün ne kadar cahil olduğumu öğreniyorum. Her hastayla. Ya bu kadar kolay mıdır? Şimdi gelelim bu işin ne olduğuna. Bakın zayıflama dediğiniz şey vücuttaki fazla yağın atılmasıdır. Şimdi bir hasta karşıma geldiğinde benim Biz ekibimle birlikte, benim ekibimin içinde psikolog, diyetisyen, gıda mühendisi, biyolog, hemşire, kocaman bir ekiple birlikte vücudun kaç kilo olduğuna değil, kaç kilo yağ olduğuna bakarız. Dolayısıyla karşımıza gelen örneğin 130 kiloluk bir insanı biz aslında 55 kilo deriz aramızda. Neden? Çünkü vücudunda 55 kilo yağ vardır ve bunun da bir insanın ortalama yağ seviyesi olan 20 kilolara indirilmesi, yani yaklaşık 35 kilo yağ kaybetmesi gereği vardır. Bunu niye anlattım? Siz şimdi zayıflama çayı diye bir şey çıkardınız. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi geleyim oraya stüdyoya. Kanal D'nin ve çevresinden 100 kişi toplayalım. Her birine ben birer tane hap vereyim o 100 kişiye. Akşam adam başı ikişer kilodan hepsini 200 kilo zayıflatırım. Bakın 200 kilo zayıflatırım. Neyle zayıflatırım? Verdiğim idrar söktürücüdür. Vücutta su falan bırakmam. Zaten evden de ararlar ya hocam bu 2 kilo verdi ama bütün gün tuvaletten çıkmadı derler. Hiçbir anlamı olmaz. Peki o sıvı kaybının bir zararı var mı? Ne olacak canım ya 2 litre de su gitmiş. Var tabii. İdrarla birlikte sizin kalbinizin çalışması için çok gerekli iyonlar atılır. Örneğin potasyum atılır. Potasyum kaybedersiniz. Potasyum kaybı ne demektir biliyor musunuz?
Ölüm.
Kalbiniz bir kasılır bir gevşer, bir kasılır bir gevşer biliyorsun çalışırken. O gevşeme sırasında aniden durur. Ondan sonra da siz ya aslan gibiydi, taş gibiydi, hiçbir hastalığı yoktu, nasıl oldu dersiniz. Evet, bir seferde bile idrarla kaybettiğiniz herhangi bir iyona ya da anyona bağlı olarak kalbiniz duruverir. Bu olayın birinci boyutu. İki, uzun süre kullanmaya kalktığınızda Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, bak Dünya Sağlık Örgütü diyor, Gürkan'ın, Ahmet'in, Mehmet'in falan dediğinin önemi yok. Diyor ki bir insana, 100 kiloya kadar olan bir insana, kadınsa ayda 2 kiloyu geçme, erkekse 3-3,5 kiloyu geçme. Bu kadar. Ben bunu yıllardır ekranlarda anlatırken bana, sözüm sizin meclisten dışarı, bazı televizyon yapımcıları yapma hocam ya öyle dersen kimse seyretmez, reyting olmaz falan filan der. Allah şükür 20 senedir televizyon programında bir şekilde olduğumuza göre demek ki oluyormuş. Gerçeği de söylüyoruz çünkü. Ayda 2 kiloyu kadınlar, ayda 3-3,5 kiloyu erkekler geçerse ne oluyor biliyor musun? Ondan sonrası artık kas kaybı oluyor. Olsun be hocam, kas da kaybolsun. İşte ağırlığımız azalıyor ya.
Ben o yüzden yavaş yavaş veriyorum
O kas kaybı ne biliyor musunuz arkadaşlar?
kiloyu.
Kalbiniz bir kas. Kas, bildiğin kas. Tamamen yumruğun kadar kas var onun içinde. Kalpteki kastan kaybettiğinde bu sefer küçük küçük gelişen kalp yetmezlikleri bir gün o da aniden kalbin durmasına yol açıyor. Ya eğer öbür dünyaya çabuk gitmek gibi bir isteğiniz varsa bu saçma sapan merdiven altında üretilen, içine ne koydukları belli olmayan, inanılmaz sorumsuzca yapılan şeyleri yapın.
Belli olmayan. Aynen.
En son çok güzel bir şey söylediniz, onu söyleyeceğim, susacağım. Hani dediniz ya sanatçılara falan. Ya arkadaşlar oradan alacağınız para sizin genel hayatınızdaki 2-3 aylık paradır. Yazıktır, günahtır, Allah aşkına yapmayın ya. Allah aşkına yapmayın.
Evet.
Evet.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz size hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok
Kolay gelsin.